Çok zayıf bir damızlığım vardı. Bahara çıktı. Doğmak üzere. Kapalı yavru ve üzerindeki arıyla verdim buna. Silkeledim, ustalar uçtu gitti. Her ihtimale karşı ana arımızı da kafese aldık. Şu an oradan besliyorlar bunu. Zaten yavruyu saracağı için buradan ısıtacak. İnşallah e, nüfusunun e, neredeyse iki katı arı verdik buna. Yani şimdi doğduğu zaman acayip katlayacak. Zaten e, yeni doğan işçiler de var. Bak mesela şu soluk yeni doğmuş. Bak bir tane daha doğmuş arı var. Bunlar şimdi en fazla on gün içinde e, bu çıtayın yarısını sarabilecek e, şeye ulaştı, güce ulaştı. iki üç gün ana arıyı e, şeye aldım. İçeride çalışanlar var. Bal sıkıntısı yok zaten. Ana arıyı da her ihtimale karşı korumaya aldım burada. Zaten e, arı silkelenince ustalar uçtu gitti. Acemiler var. Onlar da birkaç gün içinde anaya alışırlar. Zayıftı. Takviye vermiştim. Takviyeden sonra da havalar bir soğudu. Bir daha açamadık arıyı. Muhtemelen verdiğim yavrunun büyük bölümü de e, çöpe gitti. Ama nüfus gayet güzel olmuş. Çünkü e, takviye verdiğimde Şubat'ın sanki yirmi ikisi diye hatırlıyorum. Bugün Mart'ın on altısı. Geç, aradan geçen bu kadar süre. Yalnız bu arada bu kadar zaten mevcut yoktu. Gel demir diyor ama merak ettim. Ana arayı görmek için. Yani hava şu an soğuk ama sırf meraktan dolayı şu damızlığı görmek istiyorum. Evet, yavruyu tamamen sökmüşler. Larvalar var. Evet, damızlığı gördüm. Damızlık burada. Ee, tekrar şu kadarcık alanı yavruyu kapatmış. Diğerlerini söküp atmışlar. Damızlık burada. Ee, önceden bu kadar mevcudu yoktu. İyi. Damızlık sıkıntısız.
Şimdi şu çıtayı yanaştırayım. Bir tane daha çıta vardı var dışında. Onu da aldım. Bu araya e, poşette şurup da vermiştim. Şuruptan fazla bir şey kalmamış. Ama e, arının zaten ihtiyacı yok da. Gel bakayım kızım. Hadi aşağıya. Hadi. Gel. Bir tane bile arılardan artık medet umuyoruz. Çünkü mevsim hiç iyi değil. E, zaten o söktüğü arıların büyük bir kısmı aşağılarda. E, bu daha önce bahsettim. Bu arının e, iki tarafı erkek. Birisi şey. Bu yan tarafta tekrar erkek gözlü bir şeyimiz var. Peteğimiz var. Şurubu da sanki buraya doldurmuş. Aldığı şurubu. Evet. Damızlık e, verdiğimiz takviye olmasaydı belki bugün ölecekti. Çünkü on beş yirmi günlük müthiş bir karlı ve kışa denk geldik.